Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed. Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed. Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed. Biterdi tüm derdim çilem, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed. Mekke'den ayrıldık şimdi, gözlerimden yaşlar indi. Mekke'den ayrıldık şimdi, gözlerimden yaşlar indi. Tek tesellim sevdan idi, canlar canı ya Muhammed, canlar canı ya Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım Sana kurban olsun ya Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed.
Bilmem gider sözüm nere, geliyoruz Medine'ye. Bilmem gider sözüm nere, geliyoruz Medine'ye. Aşkın sızlar yüreğimde, canlar canı ya Muhammed, canlar canı ya Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed.
Bayram abi neredesin? Ömer abi.
Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Kurban olsun ya Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed.
Cuma günü Kabe, Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar hocam.
Kabe'ye doğru yol alıyor.
Hayırlı cumalar.
Evet.
Hayırlı cumalar hocam.
Evet, yüzleri gülüyor maşallah. Evet, haydi bakalım. Allah kabul etsin inşallah. Amin. Amin. Allahümme Rabbe hâzihi
Hak bağının güllerine kondur bizi Kadir Mevlam. Hak bağının güllerine kondur bizi Kadir Mevlam. Sadıkların yollarına döndür bizi Kadir Mevlam.
Allah kabul etsin bakalım inşallah. Sabahın erken saatlerinde tavaf için grubumuz.
Kadir Mevlam, Kadir Mevlam, döndür bizi Kadir Mevlam. Sadıkların yollarına döndür bizi Kadir Mevlam. Kin düşmesin aramıza, bir ışık ver karamıza.
Kendini aldı değil mi?
Kin düşmesin.
Şükürler olsun sizin sayenizde kazası belası inşallah çoluğumuza çocuğumuza kavuşur, evimize yurdumuza döneriz.
Gelmek isteyip arzu edenlere de nasip etsin herkese.
Bir ışık ver karamıza, merhem gönder yaramıza, gönder bize Kadir Mevlam. Kadir Mevlam, Kadir Mevlam, gönder bize Kadir Mevlam, merhem gönder yaramıza, gönder bize Kadir Mevlam. Kadir Mevlam, Kadir Mevlam, gönder bize Kadir Mevlam, merhem gönder yaramıza, gönder bize Kadir Mevlam.
Hocam çok mutluyuz. Allah razı olsun. İbadetimizi yapıyoruz. Şükür elhamdülillah.
Bozulur bu.
Sakın güvenme varına, belki çıkmazsın yarına. Sakın güvenme varına, belki çıkmazsın yarına. Dünyada aşkın narına, yandır bizi Kadir Mevlam.
Evet, küçük şeytana geldi sıra.
Kadir Mevlam, Kadir Mevlam, yandır bizi Kadir Mevlam.
Rağmen li şeytani ve hizbi.
Narına, yandır bizi Kadir Mevlam. Kadir Mevlam, Kadir Mevlam, yandır bizi Kadir Mevlam. Dünyada aşkın narına, yandır bizi Kadir Mevlam.
Sağlığımız yerinde 3 gün sonra sağlığımız da gidecek, belki maddiyatımız da, her şeyimiz gidebilecek.
Derdimiz çok gelmez dile, yolculuk var bir menzile. Derdimiz çok gelmez dile, yolculuk var bir menzile. Kabrimize iman ile indir bizi Kadir Mevlam. Kadir Mevlam, Kadir Mevlam, indir bizi Kadir Mevlam. Kabrimize iman ile indir bizi Kadir Mevlam. Kadir Mevlam, Kadir Mevlam, indir bizi Kadir Mevlam, kabrimize iman ile indir bizi Kadir Mevlam. Kadir Mevlam, Kadir Mevlam, yandır bizi Kadir Mevlam, dünyada aşkın narına yandır bizi Kadir Mevlam. Kadir Mevlam, Kadir Mevlam, yandır bizi Kadir Mevlam, dünyada aşkın narına yandır bizi Kadir Mevlam.
Senden Allah razı olsun. Gezdirip geldiğin için. Çok memnun kaldık.
Çok merak ediyordum.
Evet.
Getirdin, sizden Allah razı olsun.
Allah'ım bugün hamdolsun bugünlere buraları gördüğümüz için.
Değişik her zaman iyi hocam. Ne iyi oldu? Benim için de çok iyi oldu.
Evet, umremizi bitirdik ve duamızı da yaptık. Herkes birbirine
Tamam.
Kabe'de öğle namazı sonrasında son pikniğimizi yapıyoruz. Evet. Kabe'ye gelmemiş olanlar pikniği merak eder. İşte böyle. Bereketli olsun. Şöyle.
Bundan keşke 3-5 sene önce daha gelseydim. Şu andaki kendi hissettiğimi hiç kimse hissedemez.
Evet.
Yani o kadar memnunum ki Allah razı olsun hocamızdan.
Evet.
İstediğimiz şekilde hocamız bizi istediğimiz şekilde yönlendiriyor. Her an için namazımızı Kabe'de kılıyoruz. Hiç aksamadan yani servislerimiz bizi getirip götürüyor.
Buraları çok sevdim.
Evet.
İnşallah ben de gelirim.
İnşallah.
Buralar çok güzelmiş. Bir daha gelmek istiyorum.
Evet.
Mekke'de geziyorum. Çok çok dua ediyorum.
Az kaldı, çok az kaldı. Doyamadan gideceğiz diye Evet.
Gideceğiz diyorsunuz. Evet.
Biz memnunuz da burukluk yaşıyoruz. Günümüz az kaldığı için. Ama Peygamber Efendimiz'i ziyaret edeceğimiz için de çok sevinçliyim.
İçerler zemzem suyunu, lebbeyk Allahümme lebbeyk, dökülür cümle günahlar, lebbeyk Allahümme lebbeyk. İçerler zemzem suyunu, lebbeyk Allahümme lebbeyk, dökülür cümle günahlar.
الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر
Evet, bir mola verdik.
Seher vakti esen yeller, efendime selam söyle.
Cennet-i Baki mezarlığında, kabristanlığındayız.
Dost aşkıyla açan güller, efendime selam söyle. Dost aşkıyla açan güller, efendime selam söyle. Uzatırım yetmez elim, medhedemez aciz dilim Ravzaya var.
Evet, Denizli Baklan grubu Hurma Pazarı'na doğru şu anda yol alıyor.
Efendime selam söyle.
Resulullah'ın huzurundalar çünkü.
Uzatırım yetmez elim, medhedemez aciz dilim Ravzaya varınca yolun efendime selam söyle.
Evet. Şehitlikte duamızı yaptık.
Ile bakar Mekke'ye, gönül onun Sevdasında hu.
Bu yıl olmazsa da belki seneye giyerim ihramı Mekke yolunda diyerek. Belki birçoğunuz buraya girdiniz. Keşke şu hac çıksaydı da bir gidebilseydim. Ama olmuyor, belki nasip kısmet olmadı ama bir umreye gideyim diye hayalini kurdunuz.
Evet Bayram abi, nasıl buldun buraları?
Hocam çok güzel. Allah razı olsun. Allah Cenab-ı Allah cümle ümmeti Müslüman kardeşlerimize tekrar tekrar nasip etsin.
Havasıyla, insanların şeyiyle. Hani inan ol askerlerin böyle tutumu bile farklı burada.
Vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikeden, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Çöl ovalar, tozlu yollar, aşık olan yanar ağlar. Aciz gönlüm görmek ister, efendime selam söyle. Aciz gönlüm görmek ister, efendime selam söyle. Uzatırım yetmez elim medhedemez, aciz dilim Ravzaya varınca yolum.
Artık valizler yüklenmeye başladı.
Efendime selam söyle. Uzatırım yetmez elim medhedemez, aciz dilim Ravzaya varınca yolum. Efendime selam söyle.